Senin yaşadıklarını başka biri yaşamış olsaydı ayakta bile duramazdı herhalde.
Hmm. Uyanıp uyansam sahip olduğum her şeyi kaybedecekmişim. Seni kaybedecekmişim gibi geliyor.
Kaybetmeyeceksin. Buradayım ben, merak etme. Hadi uyu.
Seni çok seviyorum.
Ben de aylarca annemin mezarına gidememiştim biliyor musun?
Kendini suçluyordun. O yüzden.
Evet. Yanında olamadığım için. Yani aslında yanında olsam da bir şey değişmeyecekti tabii ki ama... Sanki olabilseydim iyileşecekmiş gibi hissettim hep. Sanki mezarına gidersem utanacakmışım gibi. Annem uyanıp suçumu yüzüme vuracakmış gibi düşündüm. O yüzden de gidemedim.
Ya ama kendi ağzınla söylüyorsun. Bak yapabileceğim bir şey yokmuş.
Senin de yapabileceğin bir şey yoktu Mehmet.
Vardı. Onu o evden çıkarmayabilirdim.
Ama o zaman da babanın ona eziyet etmesine razı olmuş olurdun.
Çok güzel bir çocuktu biliyor musun? Elleri çok güzeldi. Annemin ellerine benzerdi. Geyikleri çok severdi. Uçurtma hevesi başlamıştı böyle yeni yeni. Ona bir uçurtma yapmıştık birlikte. Öldüğünde başucundaydı o uçurtma.
Kokusu hala burnumda. Böyle boynuna sokulur uyurdum geceleri. Yıllarca doldurduğu kayıtları izledim. Her kelimesini ezbere bildiğim halde hala izliyorum. Ne zaman canım bir şeye sıkılsa, ne zaman bir umutsuzluğa kapılsam, sanki gelip bana sarılacakmış gibi açıp o kayıtları izliyorum hep.
Keşke unutabilsek değil mi? İsteyince.
Hı hı. Asla unutmak istemem. Ne kadar acı dolu olursa olsun. Annemi çok seviyorum. Yani asıl unutursam onu içimde öldürmüş olurum. Bunu kendime yapamam. Sen de yapma. Onu unutarak değil, içinde yaşatarak yaşamayı öğreneceksin.
Hmm. Güzel kalplim benim. Bana bunu öğret olur mu? İsmail içimde ölmeden bana bunu öğret. Olur mu?
Olur tabii. Öğretirim.
Hmm.
Hadi uyu.
Neredeler?
İçerideler. Vallahi helal, bunlar ne yapmaya çalışıyorlar ben anlamadım.
Ben de anlamadım Nevzat. Yani Mahur'a bana haber ver demiştim ama saklamaya karar vermiş.
Yani kız bir kere Mehmet'i bize teslim etti. Bir de aynı şeyi yapacağını ben düşünmüyorum.
Mehmet'in iyiliği için yapmıştı onu ama.
Yani orası öyle tabii ki de belli ki kızın da iyice kafası karışmış.
Anlarız şimdi.
Mahur stüdyoda olduğumuzu biliyorum. Aşağıda bekliyorum seni, yalnız gel.
Hilal, ben de geleyim. Şimdi Mehmet kızı yalnız bırakmaz filan.
Hayır, sen burada bekle. Şimdi bir de seni görüp delirmesin. Ben ikisiyle de konuşurum gerekirse.
Peki.
Mehmet nerede?
Yukarıda uyuyor.
Merak etme, sadece Nevzat var. Niye böyle bir şey yapıyorsun Mahur? Niye bize burada olduğunu söylemedin?
Çünkü bana her şeyi anlattı Hilal. Beni Mehmet İnce ile tanıştırdı. Birlikte doğduğu eve gittik. Bana kardeşini anlattı. Annesini, babasının ne kadar acımasız olduğunu da anlattı.
Doğru olduklarını nereden biliyorsun? Ya hepsi uydurmaysa sen bunu düşündün mü?
Hayır, hiçbir uydurma değil. Çocukluk fotoğraflarını gördüm. Birlikte kardeşinin mezarına gittik. Annesi öldüğünden beri ilk defa annesinin mezarına da gitmiş oldu. Hilal bak, bunların hiçbiri uydurma olamaz artık.
Bak, bunların hepsi bir anlık değişim biliyorsun değil mi? Yarın sabah uyandığında bir anda karşında Maraşlı görürsen ne yapacaksın?
Ona tekrar geçmişini hatırlatacağım. Tekrar tekrar yüzleştireceğim onu bu durumla.
Mahur, bu çok tehlikeli bir oyun, farkında mısın?
Biliyorum Hilal, biliyorum ama biraz zamana ihtiyacım var. Sen de biliyorsun ne Mehmet ne de Maraşlı bana zarar vermez. Ayrıca kendin anlattın. Beni kaybetmemek için böyle bir oyun oynamış. Şimdi o bana Mehmet'i anlatıyor. Ben de onu her ne olursa olsun onu seveceğimi anlatıyorum.
İşe yarıyor mu?
Yarıyor. Yani Mehmet gibi konuşuyor, Mehmet gibi davranıyor. Yarın sabah da gideceğiz buradan.
Nereye?
Biraz uzaklaşmaya ihtiyacı var. Bak, onun doktora ya da ilaçlara değil, sadece geçmişiyle yüzleşmeye ihtiyacı var. Benim onu her ne olursa olsun sevebileceğime inanması gerekiyor.
Mahur, yani çok güzel söylüyorsun ama... Yani bilmiyorum, sen bu adamı bu haliyle sevebilecek misin?
Ben zaten bu adamı seviyorum.
Bak gittiğimiz yerin konumunu sana atarım. İstersen takip de edebilirsin ama ne olur kimse bilmesin. Mehmet de bilmesin. Sadece senle benim aramda.
Tamam. Dediğin gibi olsun.
Teşekkür ederim. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Göreceksin, iyi olacak.
Ben de en az senin kadar onun iyi olmasını istiyorum Mahur. Zeliş için.
Biliyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Konumu atarım sana.
Anlaştık.
Sağ ol.
Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Eve.
E adam almaya gelmedik mi biz?
Mahur şu an ona iyi gelecek tek şey.
Hilal, bak sadece biz adam aramıyoruz. Başkaları da adam arıyor biliyorsun değil mi?
Evet. Biz burada olduklarını söylemezsek kimse öğrenemez.
Vallahi bilmiyorum Hilal. Sence bu doğru bir fikir mi?
Evet. Yarın sabah gidecekler zaten. Mahur bana konum atacak. Gerekli görürsek takip ettiririz.
Hilal, emin misin?
Mahur'un söylediğine göre Maraşlı'ya dönmemiş. Yani geçmişiyle yüzleşmiş, her şeyi kabul etmiş. Denemekten zarar gelmez. Buraya gelmedik, görmedik, bilmiyoruz Nevzat. Tamam mı?
Emin misin?
Eminim. Mehmet'e iyi gelecek şey hastane değil. Sevdiği kadın.
Yani aşk diyorsun.
Neden olmasın?
Neden olmasın?